Kısmet çeyiz geldi. Hanımlar çeyizci geldi. Kısmet çeyiz geldi. Çeyiz. Kısmet çeyiz, kısmet çeyiz. Çeyiz, kısmet çeyiz. Hanımlar çeyizci geldi.
Ay Veysel, yok yok bu böyle olmayacak. Yani nasıl diyeyim, şöyle evlilikle düğünle alakalı bir şeyler söyle ki insanların canı çeksin, heveslensin, gelsin.
Ne söylesek ki ya? Ha, ha buldum. Vallahi buldum. Hanımlar çeyiz geldi. Evlilik garantili çeyiz geldi. Evlilik garantili. Çeyizci.
<laughs> Veysel evlilik garantili mi?
E tabii, tabii canım. Ha. Hanımlar çeyiz geldi. Bugün bu çeyizden al yarın Kıvanç kapında. Çağatay kapında. Garantili çeyiz. Çeyizci. Çeyiz.
Allah'ım ya, Kıvanç diyor. E, Veysel Bred'i de söyle bari, Bred'i. Ha.
Bredi kim ya?
Ay Pitt ayol, Brad Pitt.
Bredi Pitt mi? O kim ya?
Ay, çok ünlü, çok ünlü. Sen söyle, söyle.
Hanımlar, Bredi Pitt de buradan aldı Bredi. Garantili çeyiz, kısmet çeyiz, kısmetiniz açılır. Bredi çeyiz.
Ay çok güzel. Heh, Veysel, geliyorlar.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş geldiniz.
Bu tavalar ne kadar?
Efendim o tavalar kırk lira. Ya, ama size otuz beş lira.
Çok sağ olun.
Efendim yanmaz, yapışmaz, deforme olmaz bir tava. Böyle köftenizi, pirzolanızı, bifteğinizi atın, rahat rahat pişirin. Tatlı tatlı.
Demek yemek yapmayı da biliyorsunuz. Çok güzel.
Ee, yok, ben daha çok yemeği biliyorum.
<laughs> Çok komiksiniz.
Evet, teşekkür ederim. Ee, yani müşterilerimizin geri dönüş bildirimlerinden dolayı söylüyorum. Asla pişman olmazsınız. Çok memnunlar o bakımdan yani.
Ee, peki fincan takımınız var mı?
Yok yok, takım makım kalmadı. Sattık hepsini.
Ee, ama Tülay'ım,
Ee, Veysel sattık dedim ya.
Nasıl yani? Siz çeyizci değil misiniz?
çeyizciyiz ama satmışız.
Demek çok rağbet var.
Ee, evet evet, böyle kapının elinde kalıyor vallahi.
Hmm, o zaman tavada kalsın. Hadi gidelim.
Ya, ama ta, e, Tülay'ım e, varmış işte.
Ha öyle mi? E, ne yapalım artık canım?
Ha, sen kocanı kıskanıyorsan kocanı.
A, ne münasebet, ne alakası var canım? Aa, ne kıskanması?
Kıskan Tülay'ım, kıskan. Sana kıskanmak da yakışıyor. <laughs> Kısmet çeyiz.